Baba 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 dişim düştü.
Ne, ne dişi düşmesi babacığım? Bakayım. Aman Allah'ım. Hangi dişin bu? Bakayım. Ana! Dişi düşmüş. Bakayım, iyice bakayım, aç bakayım. Dur, hareket etme. Hareket etme, bir bakayım. Bir şey oldu mu? Aa, yerinden düşmüş harbiden. Babacığım diş nerede? Burada. Arkadaşlar evet evet Emir'in dişi düşmüş. Onu ne kadar da küçücük, baksana. Babacığım çok enteresan bir şey bu. İnci gibi aynı. Babacığım bunu var ya ne yapacağız biliyor musun?
Hı hı.
Bunu yastığının altına saklayacağız. Bunun yastığının altına saklayacağız. Ve e, sana ne gelecek biliyor musun? Diş perisi gelecek.
Para verecek.
Diş perisi e, kaç para verecek bilmem ama bakalım gelecek mi, ben merak ediyorum. Hep böyle çocukluğumuzdan beri ne derler biliyor musun? İşte dişiniz düştüğü zaman çocuklar e, yastığınızın altına koyuyorsunuz, uyuyorsunuz ve ne oluyor biliyor musun? Sabah uyandığında diş perisi geliyor. Hep böyle duyuyoruz ama ben hiç denemedim. Ee, bakalım seninle birlikte bunu deneyelim. Bakalım para gelecek mi? Tamam babacığım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar Emir'in dişi burada gördüğünüz gibi. Emir'in dişi küçücük bir diş. Evet, Emir'in dişi düştü. Bakalım. Bakalım Emir'in yastığının altına koyacağız. Bakalım bize evet diş perisi gelecek mi? Çok merak ediyorum açıkçası. Babacığım ne yapalım biliyor musun? Sen bu dişini tut oğlum. Kaybetme. Yastığının altına koyacaksın bunu, tamam mı babacığım? Yastığının altına koyacaksın. Sabah kalktığın zaman yastığının altını kaldıracaksın. Bakalım para diş perisi koyacak mı? Göreceğiz. Ama tabii ki arkadaşlar Emir uyurken e, biz de ne yapacağız biliyor musunuz? Gizli kamerayı çalıştıracağız. Kamerayla çekim yapacağız. Çünkü sabaha kadar perinin gelmesini beklersek uyanık olarak belki kaçar. O yüzden ne yapıyoruz babacığım? Güzelce kameramızı yerleştiriyoruz. Bekliyoruz. Bir bakalım ne olacak. Evet, şimdi gördüğünüz gibi gündüz. Evet, bakalım sabah e, olmasını bekleyeceğiz. Bugün gece ne yapacağız babacığım? Bugün gece yastığının altına koyacağız. Bakalım peri gelecek mi?
Saat gece on oldu. Evet, Emir'in yatma saati geldi. Evet, bakayım babacığım nerede? Güzelce muhafaza ettik. Evet, diş kaybetmedik dişimizi. Emir'in dişi kaybolmadı. Şimdi Emir ne yapacak?
Yastığın altına koyacağız.
Evet, yastığının altına koyacağız. Bakalım peri gelecek.
Peri gelecek mi?
Evet, hadi bakalım. Evet, yastığının altına Be- bakayım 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 nereye koyduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evet dişimiz orada. Evet, yastığımızın altına koyduk. Bakalım peri gelecek mi? Evet, bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Peri gelene kadar bekleyeceğiz. Sizce gelir mi?
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, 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 e. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, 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 e. Dandini dandini dastana, danalar gir.
Evet arkadaşlar, şimdi sabah oldu. Evet, e, Emir'i uyandıralım bakalım. Peri ne oldu? Bıraktı mı bırakmadı mı çok merak ediyorum. Çünkü uzun bir süre artık dayanamadık, biz de uyuduk. Babacığım. Babacığım kalk bakalım. Bir bak bakalım Peri ne yapmış para bu. Ana!
Akülü araba param geldi.
Babacım harbi peri gelmiş gerçekten ya. Şuna bakar mısın? Babacım, babacım. Şş, akülü, akülü araba paran da ooo bayağı da varmış ha. Babacım şu paralara bakar mısın?
Hmm.
Ya bu periler gerçekten var ya, gerçekmiş. Ben çok duymuştum ama hiç inanmamıştım perilerin böyle dişin için gelip para bıraktığını. Aa, diş nerede bu arada?
Aldı.
Dişi almış götürmüş mü? Olsun, feda olsun dişimiz ona çünkü bize para bırakmış. Teşekkür ederiz perimize. Babacım peri gerçekten gerçekmiş. Gerçekten peri geliyormuş, biliyor musun? Bak denedik ve gördük. Evet arkadaşlar, peri geldi. Emir'e para bıraktı gördüğünüz gibi. Gerçekten doğruymuş bu, hurafe değilmiş. Çok gerçekmiş. Emir'e para bıraktı peri. Değil mi babacığım?
Hı hı.
Sevindin mi?
Sayalım. Kim?
Teşekkür etsene periye babacığım.
Kedi
Pericim çok teşekkür ederim de.
Kim?
Evet.
Dört,
Say bakalım ne kadar bayağı varmış paralarda arkadaşlar.
beş,
Evet.
altı.
Harika. Sevin babacığım. Vallahi ben olsam ben de sevinirdim. Hiç böyle bir şey yaşamadım ben. Harika. Evet. Evet babacığım.
Sen de say.
Tamam, benim saymama gerek yok. Görüyorum bayağı çok para var.
Bir tane daha sayalım.
Harika.
İki,
Evet.
üç, dört, beş, altı.
Evet, altı tane para var ama tabii hepsi biraz karışık olduğu için. Evet arkadaşlar, siz de dişiniz düştüğü zaman sakın kaybetmeyin ve yastığınızın altına koyun. Peri sizin için de para getirebilir arkadaşlar. Mutlaka deneyin bunu. Gerçek olabilir. Evet arkadaşlara bir bay bay yapıyoruz babacığım. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Evet, kanalımıza abone olup e, like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.